Salih Tuna, Allah aşkınıza bu adam neden hala içeride? Fakir gibi bu adam da hayatının hiçbir döneminde FETÖ'nün hiçbir etkinliğine katılmadı. Abant toplantılarından Türkçe olimpiyatlarına kadar hizmet tesmiye ettikleri faaliyetlerini de hiçbir zaman masum görmedi. Masum ne ki ihanet tesmiye etti. Bunun içinde hizmetçilerin erken dönem mağduru oldu. Bu adamın arkadaşlarıyla birlikte çıkardığı Selam gazetesinde T 31 Ağustos 1997'de bizim de arkadaşımız olan rahmetli Sükût-ü Memioğlu'nun Din ve Devlet arasında Fethullah Gülen başlıklı inceleme yazısı şöyle anons edilmişti. Bay Gülen'in katmerli bir milliyetçi tutum içinde dini kullanarak devleti ihya etmeye yürüyen yoluyla, devletin kendisine meşruiyet sağlayarak bir geleneksel birikimi din kılmaya yönelik yolu, 80'li yıllarda paralel giden, 90'lı yıllarda ise birebir örtüşen iki yol olarak karşımıza çıkıyor. Demem o ki eski MİT Müsteşarı Emre Tanerler'in Gülen hakkında bilgi edinmek isteyen dönemin Genelkurmay İstihbarat Daire Başkanı Emekli Korgeneral İsmail Hakkı Pekin Paşa'ya "Ya 70 yaşında bir ihtiyar işte, size ne zararı var" dediği dönemde bu adam ve arkadaşları Fethullah Gülen'in bir belam olarak Amerikancı İslam zihniyetini bu ülkeye yerleştirmeye çalıştığını, Türkiye için çok büyük tehlike olduğunu 80'li yılların başından beri her mecrada dile getirmişler. 90'lı yıllarda da çıkardıkları Selam Gazetesi ve Tevhid Dergisi'yle bu düşüncelerini manşetlerden haykırmışlardı. Bu adam ve arkadaşları bu tavrın bedelini acımasız bir kumpas marifetiyle çok ağır ödediler. Yıl 2000. Aylardan Mayıs'tı. Sahte ifade ve üretilmiş malzemelerle bu adam ve arkadaşları Eskişehir Özel Tip Cezaevine konuldu. Kumpas mı? O vakitler cemaat denilen FETÖ intikam almak için bu adam ve arkadaşlarının çıkardığı gazete ve derginin adından Selam Tevhid Örgütü diye bir örgüt üretti. Ve bu adam ve arkadaşlarını da bu zıp çıktı örgütün mensupları olarak tutukladılar. En ağır işkencelerden geçirdiler. Yıllarca mahpus damında çürüttüler. Bu adam ve arkadaşlarının yapacakları pek bir şeyleri yoktu. Hizmet postuna bürünmüş FETÖ hile ve desiseyle bu aziz vatanın yargısına, polisine, ordusuna, hülasa bütün kalelerine sızmıştı. Sızıntıları hakimiyete Gülen'in ifadesiyle teknik knockout düzeyine erişince de kumpaslarına level atlattılar. Mesela sözde Selam Tevhid Örgütü soruşturması kapsamında hedefe koydukları bürokratları enterne etmek için 2011'de nokta atışı mesabesinde lokal bir darbe girişiminde bulundular. Ne ki 17-25 Aralık 2013'ten sonra hizmet postunun altında FETÖ çıkınca mezkür soruşturma hakkında 22 Temmuz 2014'te takipsizlik kararı verildi. O vakitler Başsavcı Vekili görevini ifa eden İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı İrfan Fidan'ın söz konusu Selam Tevhid operasyonunun seçilmiş demokratik hükümeti devirmeye yönelik büyük bir kumpas olduğuna dair hazırladığı iddianame 14. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi.
Şuncağızı gözden kaçırmayalım. Bu adam ve arkadaşlarına 2000'de yapılan operasyon 2011 kumpasının zemininden ibaretti. Şimdi dikkat isterim. Bu adam ve arkadaşlarının yargılanmasını yapan tüm hakim ve savcılar FETÖ'cülükten tek tek görevden alınmış, bazıları da tutuklanmıştır. Gel gelelim. Bu adam hala mağdur, hala mapus damında. Bu adam kim mi? Mehmet Ali Tekin. Her şeyden evvel bir gazeteci. Bir yığın kitabın da müellifi bir yazar. Fatih Camii avlusunda 23 Şubat 1979'da şehit edilen Metin Yüksel'in de en yakın arkadaşlarından biri. İstanbul'un Fatih semtinde güvercinlerden kedilere kadar herkesin tanıdığı bir mustazaf. Düşenin, yalın ayaklıların, gözü yaşlıların her daim yardımına koşan bir diğerkam. Arkadaşlarına gönülden bağlı bir vefakar. İnandığı davadan milim sapmayan bir çelik adam. Allah'a ve Resulüne aşık bir mümin. Arkası yok, arkalayanı yok, Allah'tan başka kimsesi yok. Mehmet Ali Tekin hala FETÖ mağduru. Üstelik kendisine kumpas kuran, zulmeden FETÖ'cülerle aynı koğuşta. Salih Tuna, Yeni Şafak.